1962 yılında Yancıklar Köyü'nde doğdum. Şimdiki Ataköy. Hayatımın 50 yılını burada geçirdim. Diğer 10 yılını 7 yıl Almanya'da, 3 yıl Yalova'da. Sonra tekrar köyüme döndüm. Toprakla uğraşmayı çok seviyorum. Sürekli toprakla uğraştığım için, açık havada olduğum için o benim sağlığıma çok katkıda bulundu. O yüzden herkese tavsiye ederim.
Doğma büyüme bu köylüyüm. Aşağı mahalleden yukarı mahalleye gelin geldim. Gençlerimiz ben de kafe gibi toplanıyorlar, oturuyorlar ama ellerinde telefonlar, bir muhabbet yok, bir sohbet yok. Gençlere kızdım, teknolojiye kızdım. Aldım bir çuval köyümüzde yaşlıları gezdirmeye başladım. Yaşlılar da lamba ayazlarında yaptıklarına çok kıymetli eşyaları hiç vermek istemiyorlar. Kırmadılar beni, verdiler eşyalarını. Bu kadar bir eşyayı bir araya topladım. Ben de mutluyum.
İnsan bir bölgede, bir yerde yaşamaya başlayınca oradaki bir takım eksiklikleri de görmeye başlıyor. Ve zaman zaman kadınlarla sohbetlerimizde ya işte bu köyde bir çöp sorunu var, buraya bir muhtar olacağım, işte bu çöp sorununu çözeceğim, edeceğim demeye başladım. Gerçekten de 2019 seçimleri gündeme geldiğinde köy muhtarlığına adaylığımı koydum. Ve muhtar olurken amaçlarımdan bir tanesi de kadınları ekonomiye katmaktı. Bunun sonrasında bir lavanta projesi geliştirdik. 7 tane kadın üreticiyi ve 5 tane de erkek üreticiyi lavanta ekimine ikna ettik. Aldığımız bir hibe desteğiyle yaklaşık 100 dönüm kadar lavanta ektik.
Ben de genç bir kadın girişimci olarak lavanta ektim. Lavanta bahçem var. Daha sonra bunu tabii ki geliştirdim. Bahçemizi halka açtık. Yazın gelenlerimiz oluyor, ziyaretçilerimiz oluyor. Orada satışını yapıyoruz. Dileyen toptan da alıyor. 5-6 yıldır doğal ev ürünleri yapıyordum. Kuskus, kesme, tarhana, erişte, çıtır kabak ve kuşburnu marmelatı gibi normal köyümüzde olan ürünlerden yapıyordum. 3 yıldır da lavanta işinle uğraşıyorum.
25 yıllık çalışma hayatından sonra köyümüze temelli yerleşmeye karar verdik. Eşim muhtarlığa adaylığını koyunca muhtar seçildi. Ben de muhtar eşi olarak hanımlara yönelik bir takım çalışmalar yapmak istedim. Bu çalışmaların içinde ne olabilir diye düşündük. Hem üreteceğiz hem ürettiğimizi satacağız. 2019 yılında derslerimize başladığımızda ilk önce su kabağı işletmeciliğiyle başladık. Sonraki yıl 3 boyutlu kağıt rölyef yaptık. Ondan sonraki yıl Miyuki el sanatlarıyla devam ettik. Sonra ahşap boyamaya geçtik ve şimdi de sepet örgü yapıyoruz. Bunun dışında kendim bireysel olarak da köyümüzün boş, düzgün duvarlarına resimler yapmaya karar verdim. Elimizden ancak bir uçan kuş kurtuluyor herhalde.